Evet arkadaşlar, bugün pazar sabahı ve sucuklu sarma börek yapacağız. Bunun için bir yeşil bir de bir kırmızı biber doğruyoruz. Yağda döndürüyoruz. Yaklaşık yaklaşık yüz elli gram kadar sucuk şöyle ince ince uzun doğruyoruz. Biberlerimiz biraz kendini bırakınca sucuğumuzu içine atıyoruz. Böyle biraz karıştırıyoruz. Sucuklar pişerken iki tane küçük domatesimiz var. Bunun ikisini de koyabilirsiniz. Ee, birini de koyabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış. Sadece biber veya sucukla da yapabilirsiniz. Şunları küp küp doğruyoruz. Hem sucuğun ağır tadını biraz hafifletecek hem de domatesin lezzeti ayrı bir lezzet katacak karışımın bütününe. Ben şöyle domateslerimi de doğruyorum. Evet arkadaşlar, iki küçük domatesimizi doğradık ve karışımımıza atıyoruz. Kabuklarını doğramadım. Domateslerin içinde kaybolup gitmesini istemiyorum. Görüntü de önemli. Lezzet de önemli. Şöyle buna iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı koymuştum. Şöyle bir çay kaşığı da tuzunu atıyorum. Buna çünkü kaşar peynir de koyacağız birazdan.
Evet, yaklaşık şöyle bir dört beş dakika bir karıştırarak pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu hemen hemen çekti, kapatıyoruz. Evet, böreğimizi şöyle üçgen olacak şekilde keseceğiz. Önce şuradan ikiye, yan taraftan da ikiye bölüyoruz. Şöyle bu şekilde karşıya doğru, bir de şöyle. Evet, bir böreğimiz sekiz parçaya bölündü. Şimdi biz e, böreklerimizin yarısını sucuklu, yarısını da peynirli istedikleri için peynirli yapacağız. Peynirlerimizi şöyle koyuyoruz. Yaklaşık dört yüz gram kadar peynirimiz var. Şöyle iki tarafı katlıyoruz. Çok ince oldukları için yapışıyorlar. Ve şöyle şu şekilde sarıyoruz. Tabi patlayan yerler sonradan eklenebilir. Şu şekilde diziyoruz. Evet, hazırladığımız harçları şöyle yerleştiriyoruz. Kestiğimiz yufkalarımızın içine daha seri olabilmek için. Yufkalarımızın içine yağ sürmedik. Zira sucuklarımızı biraz, biraz daha yağlı yaptık. Yağ ekledik. Evet. Şöyle her bir yere ekledikten sonra üzerlerine rendelenmiş kaşar ekliyoruz. Sonra şöyle iki tarafından katlayarak yavaşça sarıyoruz. Evet arkadaşlar, peynirli böreklerimiz çıktı. Çıtır çıtır, afiyet olsun.